Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Evet kıymetli dostlar, bu videomuzda sizlere çok enteresan ve ilginç bir video izleteceğim ve bunun üzerine konuşacağız. Sosyal medyada birçok sayfa paylaşmış, hatta Kabe'den yayın yapan sayfalar da paylaşmış bu videoyu. Yani yapay zeka falan değil. Çok araştırdım. Şu an paylaşan çok sayfa var. Özellikle Suudi Arabistan tarafından paylaşan birçok kimse var. Kabe'nin ikinci katından yere atlayan bir adamın görüntüsüyle karşılaştım. Sonra e, bu olayın aslı astarı nedir diye az önce biraz araştırdım. Kimileri intihar ettiğini söylüyor, kimileri ise ikinci kattan düştüğünü söylüyor ama görüntülere bakarsanız yani bu bir intihar vakası. Oraya bir insan neden çıksın? İkinci katın ikinci kattan e, düştüğüne dair bir video değil. Bizatihi ikinci kattan sanki böyle kenarlara tutunarak aşağıya inecekmiş gibi bir görüntüsü var. Tabii o esnada dengesini kaybediyor ve yere atlıyor. Fakat güvenlik görevlisi yere düşmekten onu kurtarıyor. Yani güvenlik görevlisi onu tam yere düşeceği sırada yavaşlatıyor ve hafif bir e, sertlikle diyelim yere düşüyor ve hiçbir şey olmuyor. Şimdi bir görüntü var. O görüntüyü bir izleyelim arkadaşlar hep beraber. Sonra yine konuşmaya devam edelim. Evet, görüntüyü izlediniz. Mescid-i Haram'ın e, kapalı kısmı var. E, bu görüntü orada çekilmiş muhtemelen. Kapalı büyük bir mescidi var. E, o bölgelerde çekilmiş bu. Yani Kabe'ye oldukça yakın bir nokta zaten ama e, kapalı bir bölüm var. Yani bu görüntüyü acaba dünyaya birileri mi servis etmek istedi böyle bir görüntüyü? Yoksa gerçekten bir intihar mıydı? Şu an e, henüz net bir bilgi yok açıkçası arkadaşlar. Ama bu konuyla alakalı resmi kaynaklar mutlaka açıklama yaparlar. Yani bu konunun üzerine düşerler. Çünkü ilk defa böyle bir şey yaşanıyor. Daha önce görmedim ben. Bilmiyorum, sizler gördüyseniz mutlaka yorum kısmına yazın. Daha önce hiç böyle bir şeye rastlamadık ve ilk defa Kabe'nin ikinci katından aşağıya e, atlayan mı diyeyim, düşen mi di- diyeyim bilemiyorum. Yani bir insan oraya neden çıksın? Bu düpedüz bir intihar vakası gibi görünüyor. Gerçekten üzücü bir durum. Yani bir insan Kabe'de, Mescid-i Haram'da nasıl böyle bir işe yeltenebilir? E, akıl almıyor. Orası mübarek bir yer. Allahü Teala'nın e, kutsal kıldığı mübarek bir mekan ve makam. E, orada bu tür şeylerin olmaması lazım ama artık neden böyle bir şey yaptı? Vardır illaki şahsi olarak olumsuz düşünceleri var demek ki böyle bir işe kalkıştı veyahut akli dengesi yoktur. Bu da olabilir. Her şeyi düşünmek lazım. Çünkü öyle insanlar var ki e, oraya herkes sonuçta girebiliyor. E, ihramlı bir şekilde girilen bölüm ayrı. Yani Kabe'nin olduğu tavaf alanına ihramsız giremiyorsunuz arkadaşlar ama diğer bölümler ihramsız da girilebiliyor. Özellikle ikinci kat tarafı şu an bu adamın atladığı noktalarda ihramsız bir şekilde de girilebiliyor. Evet, yani sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorum kısmına yazmayı unutmayın yorumlarınızı. Olağanüstü bir durum. Zaten son günlerde e, Suudi Arabistan'da dinmek bilmeyen yağmurlar var. Yüksek yerlerde ise ciddi kar yağışları var Suudi Arabistan topraklarında. Çok ilginç olaylar yaşanıyor. Ee, yine Kabe'nin olduğu alan dahil birçok noktada su birikintileri olmuş. Hatta başka yerlerde ise büyük seller yaşanıyor. Yani Mekke'nin alt sokakları, işte daha aşağıki zeminde kalan noktalar ciddi bir şekilde selle boğuşuyor. Araçları, evleri götüren seller yaşanıyor e, bazı muhitlerde. Ama çok yüksek noktalar var. O yüksek noktalarda da çok ciddi kar yağışları yaşanıyor arkadaşlar. Yani ilk defa bu sene bu kadar kar yağışı yaşandı yükseklerinde. O yüksek dediğim yerler de gerçekten inanılmaz yüksek. Yani iki bin metreden aşağı yer yok. Kar düşen yerler. iki bin metre ve üç bin metre rakımlı yerleşim merkezleri var orada. Mesela Taif'e gidenler bilir. iki bin metrenin üzerinde bir iki bin beş yüz gibi. E, Taif çok yüksek bir noktada. Efendimiz oraya Mekke'den Taif'e yaklaşık boyunca yürüyerek gitmiş arkadaşlar.
İki gün.
E, ve Taif halkını İslam dinine davet etmiş. Orada biliyorsunuz taşlanma vakası var Efendimizin. Her yeri kan revan içinde kalıyor ve sadece orada e, bir üzüm bahçesine sığındığı zaman üzüm bahçesinin bakıcısı, bahçıvanı Efendimiz'e inanıyor ve ilk iman eden, Taif halkından ilk iman eden kişi olarak e, eserlerde geçmekte, rivayetlerde geçmekte. Yani Suudi Arabistan'ın Taif bölgesi çok e, zor bir coğrafya. Bizim nasıl e, doğuda bulunan yüksek yerler var ya, Hakkari, Van gibi yerlerdeki yüksek noktalar. Yani öyle zor şartlar oluşturabilecek noktalar. Yani kar yağması çok doğal. Taif, yine Tebük'te öyle. Tebük'te de kar yağmış yüksek noktalara. Ve buraları çok yüksek noktalar, dağlık bölgeler arkadaşlar. Ama tabii Mekke, Medine öyle değil. Düz, sakin, E, Medine'nin yapısı düz fakat rakımı yedi yüz metre. Yani rakımı Mekke'ye göre yüksekte arkadaşlar. Her zaman hava sıcaklığı da Mekke'ye göre daha farklı oluyor. Medine her zaman daha serindir. Hatta şu an soğuktur, yani öyle söyleyeyim. Oraya gidenler üzerine hırka almadan dolaşamazlar sokaklarda. Oldukça soğuktur diye düşünüyorum. Biz Şubat ayında gitmiştik birkaç sene önce ve gerçekten sabah namazı çok soğuktu Medine. Yani üzerimize ceket, mont almadan gidemiyorduk açıkçası. Bayağı bir serindi, soğuktu. O Taif ve Tebük gibi yerler ise e, orası çok çok fena soğuk. Hatta şu an kar yağan noktalar, işte kar yağıyor oralara. Yani böyle Mekke ve Medine gibi yerlerde bu tür olayların olması üzücü. Ama Allah'tan e, in, atlayan kişi kurtarılıyor. Güvenlik görevlisi onu bir şekilde yakalıyor ve adama hiçbir şey olmuyor. Tabii e, hastaneden de bir video paylaşılmış. Adamın iyi olduğuna dair e, videolar paylaşılmış. Sizler bu konuyla alakalı neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorum kısmına yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Daha fazla kardeşimize de ulaşsın. Kanalımıza henüz abone olmayan dostlarımız varsa ki var, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olursanız çok çok sevinirim. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Ayrıca bütün kardeşlerimizden ricam, videonun hemen altında bulunan teşekkürler butonu var. Oradan kanalımıza süper teşekkür yorumlarıyla da destek olabilirsiniz. Yaptığımız bütün çalışmalarımıza destek olursanız çok sevinirim. Allah-u Teala desteklerinizi makbul buyursun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.